Yapay zeka ve otomasyona atanmış bir görev var. İnsanları çalışma hayatındaki kölelik yaşamından kurtarıp herkesin hobilerine vakit ayırdığı bir cennete dönüşen bir dünya tasviri yapılıyor. Ancak bu günümüzün en güzel toksik yalanlarından bir tanesi. Bu iyimser tabloyu çizenler çok kolay ve çok basit bir soruyu gözden kaçırıyorlar. Sistem kimin elinde ve sistem kime hizmet ediyor? Karanlık fabrikalar sizlere fütüristik bir başarı hikayesi gibi gelebilir. İşte kapalı, ışıklar olmayan, sadece üretim yapılan, makinaların sadece bir şeyler ürettiği fabrikalar, emeğin sömürülmediği alanlar. Peki otomasyon edilmiş sistemler işçiyi özgürleştirmek yerine onu daha ucuz ve daha güvensiz iş alanlarına itiyor olabilir mi? Çünkü işverenler otomasyonu insan refahı için değil, birim maliyetini düşürmek ve rekabet avantajı sağlamak için bir araç olarak görüyorlar. Veya yapay zeka bugün kuryelerin rotalarını belirleyip en kolay şekilde nasıl gidebileceklerini otomaze etmeye çalışan harika bir araç olarak tanıtılırken arkada aslında eli kırbaçlı bir denetçi rolünde. İnsanları makine hızına ayak uydurmak zorunda bırakan bir sistem tasarlıyor. Paranın öneminin kalmayacağı, insanların hepsinin evlerinde huzurlu bir şekilde hobilerine vakit ayıracağı ve sadece makinelerin bizim için üretim yaptığı bir dünya, kaynakların adil dağıtıldığı bir dünyada mümkün olabilir. Ancak şu an sistem kapitalistlerin elindeyken yapay zeka ve otomasyonu da bunu daha da kontrol edebilmek ve bu eşitsizliği daha da arttırmak için kullanacaklarına şüphe olmamalıdır. Yani teknoloji kime ait olduğu ve kim tarafından yönetildiği tartışılmadığı sürece özgürlük getirmeyecek. Sadece köleliğin biçimini değiştirecek.